Bak işte yaklaşıyor fırtına. Bak yine yükseliyor dalgalar. Yıllardan sonra, yollardan sonra şarkılar söylüyor çocuklar. Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana onlar. Ne geçmiş tükendi, ne yarınlar, hayat yeniler bizleri. Geçse de yolumuz bozkırlardan, denizlere çıkar sokaklar. Bak işte yaklaşıyor fırtına. Bak yine
Bugün bin dokuz yüz yetmiş yedide Amasya'da en son belediye başkanımız olan Gündüz Süren ve kıymetli eşi Deniz Hanım'la beraber altmış beş yaş üstü seçmenlerimizi ziyaret ettik.
Ve şunu gördük ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı adayı ve şu anki belediye başkanı Sayın Alp Kargı'nın her kapıyı çalacak hale getirmesi bizim için ayrı bir gurur meselesi oldu.
Sosyal demokrat belediyeciliği en iyi şekilde ortaya koyan ve e, halkın gönlünü kazanan bir e, yörenin belediye başkanlığını Alp Başkan'ın yapması bizleri çok mutlu ediyor.
Eski günlerimi hatırladım. Eski günlerimi yad ettim. Eski arkadaşlarımı gördüm. Bu birlik beraber gelecek için, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması için hep beraber böyle çalışmamız icap ettiğini söyledik.
Çok güzel izlenimler aldık. Apartmanları gezdik. Apartmanlardaki insanların altmış beş yaş üzeri yaşlı insanlarımızın belediye başkanının çalışmalarına duyduğu ilgi yüzlerine yansıyordu.
Biz de memnun olduk bu çalışmada. Çok güzel bir ambiyans yaşadık.
Günün sonunda da gördük ki Alp Başkanımız on yıldır Merzifon'da çok iyi işler yapmış. Onun neticesinde de halkın teveccühünü kazanmış. Alp Başkanımıza bizleri bir araya getirdiği için büyük bir aile olduğumuzu bize ve Merzifon'a tekrar hatırlattığı için çok teşekkür ediyoruz.
Kıymetli Merzifonlular, on yedi Kasım iki bin yirmi üç gününden bu yana Merzifon'umuzda inanılmaz bir siyasi mesai harcıyoruz. Bir dönemde aday olduk. on yıllık belediye başkanlığımızı artık ustalık dönemimiz diye tabir edilen bir beş yıl daha yapacağımız çalışmayla taçlandırmak istiyoruz. İlk günde başlamış olduğumuz mesaide arkadaşlarıma şunu söyledim. Önümüz kar, kış, soğuk, sıcak hiç fark etmeyeceğiz. İlk günkü disiplinle çalışmalarımızı devam ettireceğiz dedim. Ve övünerek söylüyorum, şu ana kadar üç bin sekiz yüz otuz kişi olan ilk defa belediye başkanlığı seçiminde oy kullanacak olan genç kardeşlerimi bizzat ben ve çalışma arkadaşlarım ziyaret etti. Peşine sekiz bin dört yüz on üç olan altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızı bizzat evlerine gidip ziyaret ettik. Toplamda on iki bin iki yüz kırk üç ziyaret gerçekten dile kolay. Gittik, hemşehrilerimize dertleştik, kapılarını çaldık. Varsa bizlerle ilgili söyleyecekleri onlardan duyduk. Varsa eleştirileri cevaplarımızı verdik. Varsa bizden talepleri onları dinledik ve yerine getirmeye çalıştık. Şunu onuncu yılın sonunda iddiayla söylüyorum. on yıl belediye başkanlığı yapan bir bireyin yaşamış olduğu şehirde, memleketinde her kapıyı çalması, çalabilmesi her babayiğidin harcı değil. Tabii ki vatandaşlarımız eleştirilerde de bulunabiliyor ki olabilir. Gezdik, anlattık. Ama şuna iddialıyım. Kapısını çalmış olduğum insanın bana ne demeyeceğini kesinlikle bilerek o, o kapıyı çaldım. Alp Kargı, sen bizim on yıl içerisinde Merzifon'umuzun bütün değerlerini alt üst ettin. Bütün hileli, arızalı, yanlış, belediyecilik konusundaki her türlü gayri ahlaki, gayri nizami işler senin döneminde Merzifon'da vücut buldu. Sen Merzifon'umuzda arsa, imar, rant bu gibi konularda hiç yakışan şekilde hareket etmedin. Bu sana hiç yakışmadı demeyeceklerini emin olarak girdim o kapılara. Tabii ki iddialıyım. on yıl boyunca iyi işler yaptık. Yağmur suyu toplama kanalı projesinden atık su arıtma tesisine, anaokullarımızdan Zübeyde Adım Kadın Kültür Evimize, halk kartımızdan sağlık ocaklarımıza inanılmaz bir çalışmayı hayata geçirdik ve bunların hepsi önemli olan ayrıntı şu, bunları sürdürülebilir kıldık. Bir Doktor Nezih Çanar evde bakım hizmetleri gerçekten Merzifon'umuzda yaklaşık dört bin beş yüz kapıyı çaldı. on yıl boyunca insanlarımız aç mı, tok mu, iyi günde mi, kötü günde mi, zorda mı? Her konuda vatandaşlarımızın yanında olduk. Ben bugün çalışmamızı başından beri organizasyonunda bize mihmandarlık yapan ilçe başkanımız Hasan Caba'ya çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarımıza, yöneticilerimize, yol arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ama bu akşam inanılmaz bir keyfi daha yaşadığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Amasya'dan önceki dönem belediye başkanlığımızı yapan Sayın Gündüz Türen Beyefendi ve kıymetli eşi. Önceki dönem Kadın Kolları Başkanlığımızı yapan Sayın Fatma Turan. Bu yaşında Gümüşhacıköy'den Muammer Çulduz abimiz, Musa Alparslan abimiz, Akif Karabacak abimiz, Amasya'dan Kemal Aksoy abimiz, Yaman Kesim hocamız, Devrim Ersoy kardeşimiz, Merzifon'umuzdan Turgut Hazneci büyüğümüz, Ender Basmacı abimiz, Türkay Karaaslan abimiz, Ali Ekber Erdoğan başkanım, Burhan Kuzucu başkanım, adını sayamadığım bütün partili büyüklerimiz, kanaat önderlerimiz yanımızdaydı. Onlar da bu gururu yaşadılar. Onlar da bu haklı gurura ortak oldular. Ve onların da benimle beraber, bizlerle beraber kapı kapı geziyor olmaları genç nesile, bizlerle beraber ileriye dönük Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını taşıyacak olan nesle inanılmaz bir mihmandarlık yaptılar, öncülük ettiler. Ben bu vesile onlara da te- teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Ama daha çalışmalarımız bitmedi. Daha Merzifon'da çalmadık kapı bırakmayacağız diye söylerken bunu lafta söylemiyoruz. İcraatla gerçekleştireceğiz ve Merzifon'da çalmadık kapı bırakmayacağız. Merzifon'umuzu Allah'ın izniyle bir beş yıl daha canla başla yöneteceğiz diyorum. Herkese sağlık, afiyet ve esenlikler diliyorum efendim.